Efsane dizi Deha hız kesmeden büyük bir ilgi görmeye devam ediyor. Yeni bölümün öncesinde ortaya çıkan büyük detaylar var. Hepsinden hızlıca bahsetmeden önce, eğer siz de Deha'yı izliyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Bu sayede herkese sayımızı göstermiş oluruz. Evet, İmre karakteri diziye tam olarak girişini yaptı. Daha fazla sahnede göreceğimiz İmre ile ilgili bir detay ortaya çıktı. Normalde başrolden bağımsız diziye giriş yaptığı bilinen Melis Sezen, en son röportajında Aras Bulut İynemli ile partner olduklarını açıkladı. Yani Devran ve İmre arasında yakınlaşma başlayacağının sinyalini verdi. Esme yine partner olarak devam edecek fakat Aras Bulut İynemli'nin önceki Çukur dizisinden de bildiğimiz üzere birden fazla kadın partneri olmuştu. Yine öyle bir senaryoya hazır olalım. En önemli detay ise Aysel'in kızı olan İmre'nin babasının yakında diziye giriş yapacağı oldu. Henüz belli olmayan ünlü oyuncunun canlandıracağı karakter çok iddialı olacak. İmre'nin babasının kötü bir karakter olacağını söyleyelim. İskender'in asıl amaçlarından biri de Devran ile İmre arasında bir şeyler yaşatmak olacak. Çünkü bu onun işine yarayacak. Ailenin abisi Ferman'dan büyük ihanet geliyor. Babasının tarafını seçen Ferman aynı zamanda Karga'ya da çalışacak. Bu olay Devran ve abisini karşı karşıya getirecek, Çukur'daki Selim ve Yamaç senaryosuna şahit olmak için kısa bir süre kaldı. Dizide bir veda daha gerçekleşecek. Yeni bölüm sonrasında kimin diziye veda edeceği, öleceği net bir şekilde belli olacaktır. Deha ile ilgili videolar paylaşmaya devam edeceğim, bildirimleri açıp beklemede kalın dostlarım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.